Herkese selamlar. C++ eğitim setimizin otuz yedinci dersiyle birlikteyiz. Bu derste sizlerle birlikte function'ları anlamaya devam edeceğiz. Ama function'lara kısa bir ara verip hemen function'larla alakası olduğu için, biliyorsunuz her konu birbiriyle bağlantılı yazılımda. Bu yüzden mecburen bazen başka konuya gidip o konuyu anlatıp tekrardan gelip başka bir konuyu anlatmamız gerekiyor. Gerekiyor. C++ referans oluşturma adında bir konuyu anlatayım size. Şimdi referans nasıl oluşturulur? Şimdi ben string variable türüne ait bir food adında bir variable oluşturdum ve ben bu variable'ın içerisine kebap adındaki şu değeri atadım. Şimdi bu metni buraya atadım ve diyorum ki meal adında bir variable oluştur. Ancak bakın başına ampersand işareti bıraktım. Dedim ki bu food variable'ın içerisindeki değere eşit olacak. Yani aslında meal variable'ı food variable'ını referans gösteriyor. Tamam mı? Yani aslında meal food demek. Bunun böyle olduğunu ispatlamak için de her ikisini de ekrana yazdıracağım. Gördüğünüz gibi her ikisi de ne demek? Demek ki bizim olayımız neymiş? Şuraya ampersand bırakınca meal öğün adındaki şu variable adım food variable'ın içerisindeki değeri tutmaya başlıyormuş artık. Bu da referans oluşturma ile ilgili bilmeniz gereken bir bilgiydi. Şimdi bu bilgiyi niye verdim? Bu bilgiyi birazdan function'lardan kullanacağım için verdim ama ekstradan hazır bu ampersand işaretini gördük. Bu ampersand operatörü bir variable'ın hafızadaki adresini almak için de kullanılabilir. Yani ne demek istiyorum? Variable'ın bilgisayarda depoladığı konumu bu operatörle alabiliriz. Normalde şunu RAM olarak hayal edin. İşte RAM'i kutulardan hayal edin. Tabii karmaşık bir sistemi var ama böyle basit bir sisteme indirgeyelim. Şimdi ben ne diyorum? Diyorum ki mesela food adındaki variable için bir alan. Food'u şuradaki, şöyle rengini değiştireyim. Food'u şurada tuttuğunu varsayın bakın. E şu bellek adresinin bir, şu belleğin bir adresi var değil mi? Bu adres üzerinde tutuyor. Biz o adresi alıp kullanmak için yine şuradaki ampersand'i kullanıyoruz, tamam mı? Kontrol edelim. Gerçekten öyle mi değil mi bir bakalım. Şimdi string food kebap dedik. Tamam, güzel. Ben geleceğim, diyeceğim ki bellekte benim için hangi adresi tuttun? Bunun için sadece variable'ın önüne ampersand işaretini bırakıyorum ve diyorum ki bana git RAM'de bu food variable'ını tuttuğun adresi getir. Böylelikle RAM'de hangi adreste tuttuğunu bana getirecek. Tamam. Buradaki değerle benim bilgisayarımdaki değerle sizin de bilgisayarınızdaki değer aynı olmayabilir. Bunu unutmayın. Şimdi bir arkadaşımız dedi ki işte şu soldaki ve alttaki bilgilendirme kutularını kapatalım. Sadece şuradaki siyah ekran kalsın dedi. Uygun benim için, sıkıntı yok. Daha iyi oldu hatta. Böylelikle alan daha genişlemiş oldu. Benim için iyi oldu. Peki şu ampersand operatörünü size gösterdiğime göre bu ampersand operatörünü nerede kullanacağız? Burada olay nedir? Onu bir görelim. O halde ben bir tane function yazayım ve size hemen anlatmaya başlayayım.
Void dedim. Geriye bir değer döndürmeyeceğim için function'ımı void ile başladım. Türünün void olduğunu söyledim. Swap numbers dedim. Yani numaraları değiştir, sayıları değiştir adında bir isim verdim. Çünkü sayılarımızı değiştireceğiz. X variable ile Y variable'ın içerisindeki değerleri değiştireceğiz. Ve bunun için ne yaptım? Yukarıda bir bildirim yaptım. Ancak bildirimi yukarıda yaptıktan sonra function'ımı asıl main'in altında yaptım. Ha dilerseniz siz şuradaki tanımlamayı yapmazsınız. Siz şuradaki bildirimi yapmazsınız. Direkt function'ı yukarıda yazardınız. Bakın burada ampersand x ve ampersand y'yi kullandım. Yani ne yaptım? Aslında bir referans oluşturdum, değil mi? Birazdan referans oluşturacağım. Ancak şurayı anlamanızı istiyorum. Ben burada nasıl bir algoritma yaptım onu görmenizi istiyorum. Bakın x variable'ımın yedi olduğunu varsayın. Y variable'ımın on dokuz olduğunu varsayın. yediye on dokuz. X variable'ın içerisindeki değeri z'ye at. Yani z artık bundan böyle kaç? yedi. Şurasını hallettik. Sonra geldim diyorum ki y variable'ın değerini de x'e ata. Y variable'ın içerisinde on dokuz vardı. Artık x'in içerisinde on dokuz var. Şurası da görevini tamamladı. Sonra diyorum ki y variable'ın içerisinde de z'nin içerisinde z'nin değerini ata. Y variable'ın içerisinde de z'nin içerisindeki değer olan yedi atandı. Gördüğünüz gibi x yedi y on dokuz iken şu anda x on dokuz y yedi oldu. Demek ki başarılı bir şekilde iki numara arasında bir takas gerçekleşti. Swap zaten takas demek. Ekonomiyle arası iyi olan arkadaşlar bilir. Demek ki iki sayı arasında değişiklik yapmak istiyorsak şöyle üçüncü bir variable olan z'ye ihtiyacımız var. Çünkü x'i ilk önce onu da tutacağız ki y'yi x'e atarken y'ya da z'nin değerini atayabilelim. Buradaki mantığı anladınız. O halde gelip asıl burada yazmam gereken kodları yazayım. Dikkatlice izleyin dostlar. Bakın first number ve second number adında iki adet variable'ım var. Diyorum ki öncesini bana ekrana bir yaz. Bakın before önce demek. First number ve second number'ın önceki değerlerini bana yazdır. Tamam mı? Ben bunu senden istiyorum diyorum. Şurada bir boşluk bıraktım. Tabi isterseniz buraya boşluk değil de slash vesaire bir şeyler yazabilirdik. Sorun değil. Sonra diyorum ki swap numbers adındaki function'ımı çağır ve içerisine first number ve second number'ı parametre olarak gönder. Artık benim şuradaki x ve y variable'larım şuradaki first number ve second number'ı referans alıyor. Güzel. Sonra diyorum ki after swap, yani takastan sonra. Takastan sonraki first number ile second number'ı bana göster diyor. Bakalım ne gösterecek. Dikkat edin. Önce yediye on dokuz iken şu an on dokuza yedi oldu. Gördünüz mü? Sayıları değiştirmiş. Ne yaptı aslında? Aslında şunu yaptı. Yaptığı şey şu. Geldi şurada first number ve second number'ı swap numbers aldı. X ve Y variable'ını onun referans olarak aldı. X ve Y variable'ının yerini değiştirdi. Yani first number ile second number'ın içerisindeki değer yedi ile on dokuz iken on dokuza yedi olarak şurada değiştirdi. Artık X ve Y first number ve second number'ı aldığı için, yani onları referans aldığı için zaten aslında bunlar first number ve second number demek aynı zamanda.
Az önce dersin başında anlattığım referans oluşturmayı bu yüzden size anlattım. Yani burada x ve y aslında first number ve second number'la aynı anlama geliyor. E ben bu function'ı çalıştırdıktan sonra artık burada geri dönüşümsüz bir değişiklik oldu. Değişmeyi yaptı. First number ve second number artık yerleri değişti ve ben cout'la bunu görmek istedim. First number ve second number'ı ayrı ayrı yazdırdı. Bu şekilde function'ları referans almayla kullanabilirsiniz. Şimdi göstermek istediğim başka bir olay daha var. Gerçi bu derste anlamanızı beklemiyorum. Çünkü o başka bir dersin konusu ama function'larla birlikte kullanılacağı için anlatmaya mecburum. O da nedir? Array'ler konusu. Bildiğiniz üzere yazılımda aslında tüm konular birbiriyle bağlantılı ve iç içe olduğu için bir konuyu anlatırken başka bir konunun özelliklerini göstermek zorunda kalıyoruz. Şimdi ben bu derste bir array ile, yani bir dizi ile nasıl function'lar kullanılır onu göstereceğim size ama sizin bu derste bunu anlamamanız önemli değil, tamam mı? Array'ler konusuna geçince size gösteririm. Zaten anlamamanız için bir sebep kalmaz. Şu an array'i bilen arkadaşlar ise hiç zorlanmadan dediğimi anlayacaktır. Şimdi aziz dostlar bakın, array'leri Türkçe'de dizi diye çeviriyorlar ama siz yine array olarak bilin. Array nedir? Şimdi bakın, ben tek tek variable'lar oluşturmam gerekirse mesela on değerini tutacak bir variable, yirmi değerini, otuz, kırk, elli, altmış, yani bu mantıksız, doğru değil mi? Önümde bir seri varsa, bir şeyin serisi varsa, bir sayı serisi, bir yazı serisi vesaire varsa biz buna tek tek her birine birer tanımlayacağız. Bunun hiçbir anlamı yok. Bunu yapacağımıza array oluştururuz ve bu array'in içerisinde şöyle köşeli parantezleri kullanıyoruz ve kaç eleman olacağını yazıyoruz. altı elemanlık bir serim var diyorum. Nedir bu diyor? on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış salladım. Kendimce bir seri oluşturdum. Ve diyorum ki my array function adında bir function'ım var. Ve oradan şu şekilde yine türünü belirtiyorum. Array'imin integer olduğunu belirtiyorum. Diyorum ki bu array'i çek, kullan. Ancak bakın burada şuna çok dikkat etmenizi istiyorum. Eğer bir function'a array'i gönderiyorsanız bakın şurada elemanını belirtirken bildiride şurada gönderdiğiniz zaman belirtmiyorsunuz. Sadece ismini göndermeniz yeterli ki ismini sadece göndermelisiniz. Tamam mı? Sadece array'imin ismini göndermeniz yeterli. Function onu alır ve işler. Tamam mı? Bu da önemli bir detay olarak aklınıza kalsın. Şimdi bizim burada artık function'ımızı yazmamızın zamanı geldi. My array function ismini verdim. Siz dilediğiniz ismi verebilirsiniz. Ben burada my array function'ımı yazdım. İçerisindeki parametreyi aldım. Bir array olduğunu belirttim. Sonra dedim ki nerede tekrar eden yapılar varsa, nerede çokluk varsa orada döngü olmak zorunda demiştim. For döngüsünü bu şekilde aldım. Şimdi integer i variable'ı oluşturdum ve i variable'ın sıfırdan altıya gidecek, gidinceye kadar I variable'ımı I variable'ımı plus plus deyip arttıracağım. Ve geleceğim, diyeceğim ki işte array'imin sıfırıncı elemanını al, birinci elemanını, ikinci, üçüncü, dördüncü. Tamam. Şimdi burada bilmenizi istediğim olay şu. Tabii array'ler konusuna gelince array'leri daha iyi anlatacağım için anlayacaksınız. Yani şu an sadece array'lerin function'larla nasıl kullanılacağını bilmenizi istiyorum. Yoksa bu dersi anlamamanız sıkıntı değil. Array'ler konusuna gelince anlatacağım. Bakın, bizim array'lerimiz mesela şunun şuna m diyelim. Yani şuradaki uzun ismi m diye isimlendireyim. Bir m adında bir array'im olsun. Array'ler sıfırıncı indeksle başlar. Tamam mı? Bu yüzden i variable'ımı sıfırdan başlattım. sıfır, beş. Bu yüzden i küçük altı dedim. Yani eşittir demememin sebebini merak edenler için söylüyorum. Çünkü bakın bir, iki, üç, dört, beş ve altı elemanımı almış oldum, değil mi? altıncı eleman beşinci indekste tutuluyor, değil mi? beşinci eleman bakın sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, beşinci eleman dördüncü indekste tutuluyor. dördüncü eleman üçüncü indekste tutuluyor. İndeks sayımız eleman sayımızdan bir eksik olacak şekilde tutuluyor. Çünkü array'lerimiz sıfırdan başlıyor. Bu yüzden array'lerimiz sıfırdan başladığı için i variable'ını sıfır dedim. I küçük altı dedim. Eşit demedim. Niçin? Çünkü altıncı indeks numaralı bir değerimiz yok burada bakın. Onun için şurada bir değer daha eklemem gerekirdi. Çünkü altı tane indeks numaram altı ise yedi eleman olmak zorunda, doğru mu? Çünkü sıfırdan başlıyor. İndeksim altıya gidince yedi eleman olacak. E burada kaç eleman var? bir, iki, üç, dört, beş, altı eleman var. Bu yüzden buradaki döngüyü bu şekilde dizayn ettim. Kontrol edelim. Bakın on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış. Tamam. Ben şimdi yetmişi de istiyorum. O halde şuraya gelip şuraya yedi yapabilirim. Şurada yedi elemanlı olacağını söylüyorum. yedi eleman olacak. yedi eleman olacak diyorum. Kontrol edelim. Evet, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş. Hatta isterseniz şunların arasına böyle bir hyphen bırakırız. Şöyle bir hyphen bırakırız. E sonunda da bir hyphen oluştu. E sonundaki hyphen'ı istemiyorum. Şöyle yapalım o zaman. Burada bir algoritma yapalım ve diyelim ki i variable'ım eşit değilse altı, şunu bıraksın. Tamam mı? I variable'ım altıya eşit değilse, yani son, son elemana eşit değilse bunu bırak. Son elemana eşitse bırakma. Şöyle bir algoritma kurmuş olduk. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş arasına birer hyphen bıraktı. Hatta şöyle bırakırsak bence görsel olarak aralarına boşluk da bırakırsak güzel bir görüntü elde edebiliriz. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş. Güzel. Yani burada bilmenizi istediğim şey, bakın burayı anlamadıysanız tekrar söylüyorum. Herhangi bir derse panik olmayın. Önümüzdeki derslerde önceki dersleri daha iyi kavramanızı sağlayacak şekilde konuları detaylandırmaya devam edeceğim. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.